Merhaba. Kasım ayını atlattığımıza göre bu ay neler yaptığımı anlatabileceğimi düşünüyorum. O yüzden hemen videoya geçelim. İzlediklerimden başlayacak olursak, bu ayki izlediklerim geçen aya oranla çok daha düşük. Çünkü ben The Office'a başladım. Yani The Office'a başlayınca sürekli onu izlemek istedim. Yani film olarak izlediklerim de bu şekilde. Gördüğünüz gibi çok az. Bu ayın yıldızı, yıldız filmi. Bakın en yüksek puan verdim A Beautiful Mind. Onda sıkıntı yok ama benim için yıldızı Ten Things I Hate About You. Çünkü bakın hala böyle, e, ilişkilerini düşününce sırıtasım geliyor. Süper. İkonik sahneleri bile var. Anladınız mı? Bu arada bu filmde baya baya puan kırmadım mı? Puan kırdım. Çünkü ben yani o yıllarda çok var zaten. Cinsiyetçilik filmlerdeki kadın düşmanlığını sevmiyorum ve bu filmde de çok var. O yüzden hoşuma gitmiyor. Puanı kırdım. Geçen ay üç tane okuyabildiğim kitap sayısı bu ay altıya çıktı. Hemen onları şöyle göstereyim. Hepsi ayrı ayrı favorim oldu. Ama bende en çok etki bırakan Körlük ve Uzak Tepeler oldu. Uzak Tepeler de hani işte modern çağda insanın kimlik arayışı ya da işte görev bilinci ve özgürlük arasındaki çatışmayı anlatıyor. Ama bende yani öyle bir gerginlik yarattı ki anlatırken. O yüzden o gerginliği böyle hala hissediyorum. O çok hoşuma gitti. Onu demek istedim. Körlükte de zaten yani körlük insanlığa bulaşmaya başlıyor ve sistemin insanların aldığı hali görüyoruz. Ben bunu şu anki <laughs> şeylerle çok bağdaştırdığım için çok hoşuma gitti. Öneririm. İkisini de, hepsini de öneririm. Şimdi geldik en sevdiğim bölüme, podcast bölümü. Yani hemen şöyle göstereyim. Bir tane eksiğim var burada. O da yani gerçekten bu ayın en sevdiğime koyacaktım ama bulamadım. İsmini de hatırlayamadım. İtopya ve Distopya ile alakalıydı. Çok hoşuma gitti. O yüzden onu koymak istemiştim ama bulamadım dediğim gibi. Onun yerine bu ayın favorisi olarak Nasıl Salak Olmalıyım'ı koyuyorum. Kendimle çok bağdaştırdım. E, mantığını da çok mantıklı buldum. Yani, e, bu kanalın fikirlerini dinlemeyi seviyorum. Yani genel olarak bir mantığın üzerine oturtuyor çünkü. O yüzden çok hoşuma gitti. En beğenmediğim ise Bilmiyorum kanalının Beğenilme ve uyumlu olma arzusu olmadan nasıl gözükürüm? Yani bazı şeyleri de ataerkil düzenden geldiğini anlamak zor olmamalı. Yani yok benim kararım diyerek bir yere atmamalısın. Bunun farkındalığında olmak aslında iyi bir şey. Yani bu bana buradan geliyor tarzında benim kararım olayına sonra geçebilirsin. Bu basit ataerkil şeyini de artık bir kavramak lazım diye düşünüyorum. O yüzden biraz şey oldu. En sevmediğim de bu oldu bu ay. Kasım ayında neler yaptım? Kasım ayında Kil Workshop'una gittim. Ve bu tatlı, bu tatlı minik şeyleri yaptım. Daha boyayamadım. Çünkü yurtta boyam yok ve boyaya şu an para vermek istemiyorum. Bunlar şimdi böyle kuru kuru duruyorlar. Olsun, olsun, hiç sıkıntı değil. Sonra abimlerin yanına gittim. Orada da ben kuşları çok severim. Kuş cennetine gittik. At çiftliğine gittik. Atla meç olduk. <laughs> Kaküllerimizin yamukluğu bile aynıydı. Gülmemek için çok zor durdum. Kuş cennetinde de yani papağanla etki çok tatlıydı. Gerçekten çok tatlıydı. Benim evladım olsun istedim. Gerçekten. yirmi beş Kasım yürüyüşünde bulundum. O da çok güzel geçti. Ee, sonrasında böyle bir şov falan, şov ne ya? Gösteri de yaptılar. Bu arada yani tüylerim diken diken oldu. Gerçekten çok ben, beğendim. Çok beğendim. Kendime dijital kamera aldım. Bu tatlı, minik, kırmızı kamerayı aldım. Dünyada aldığım en iyi şey olabilir. Gerçekten. Beni bu kadar mutlu eden bir şey olmamıştı. Gerçekten. Yeniden çizmeyi denedim. Böyle, böyle sayı ikiden çizdim. Öylesine bir andı benim için. Sonra devamı gelmedi zaten. Çizimle aramızda toksik bir bağ var. Asla ilerletmediğim bir durum. Bilmiyorum neden. Meditasyona başladım. Normalde yaptığım yoga yin yogası ve daha çok böyle duruşlar uzun oluyor ve nefes odaklanmak. Yani bir tür meditasyon gibi oluyor. Ama meditasyonu da başlayarak hani böyle daha böyle ihtiyaç dahilinde de kullanabileceğim bir şey olarak istedim. Yani uyanınca olsun ya da yatmadan önce olsun yoga yapmak yerine meditasyon yapmayı tercih ederim. Çok da güzel oldu. Çok da beğendim. Çok da iyi geldi. Ya, <laughs> doğru. Övmediğim şey kalmadı ya. Neyse, bu da böyleydi. Kasım ayım bu şekildeydi.
Beni ne kadar tatmin ettiği konusunda e, çünkü yani çok stresli bir aydı benim için. Hala da stresim devam ediyor. O yüzden yani yaşadığım şeylerle kurduğum bağlantılar ne derecede derseniz puanlayacak olursam ayı yedi. Yani bu yeterli bence. Ortalama bir aydı benim için. Umarım sizin için güzel bir ay olmuştur. Aralık hepimiz için güzel olsun. Bye bye.